Şimdi Bolu'muzun yetiştirdiği çok kıymetli değerlerimiz var, insanlarımız var. Bunlar devletimizin çeşitli kademelerinde.
Köroğlu T V'de yayımlanan Seçim iki bin yirmi üç ortak yayınının konuğu AK Parti üçüncü sıra Milletvekili adayı Kazım Konak oldu.
Bizim e, gayemiz, e, demin de dedik ya, ortak akıl, istişare.
Gündeme ilişkin konuşan Konak vaatlerinden bahsetti, Bolu için lobi faaliyetleri yürütmek istediklerini belirtti.
Bolu'muzun faydasına olacak lobi faaliyetlerini artıracağız. Şimdi Bolu'muzun yetiştirdiği çok kıymetli değerlerimiz var, insanlarımız var.
Kazım Konak, İstanbul ve Ankara'da Bolu için ortak akıl oluşturmak istediklerinin de altını çizdi.
Bolu'muzun faydasına olacak lobi faaliyetlerini artıracağız. Şimdi Bolu'muzun yetiştirdiği çok kıymetli değerlerimiz var, insanlarımız var. Bunlar devletimizin çeşitli kademelerinde olan e, abilerimiz, e, kardeşlerimiz mevcut İstanbul bürokrasisinde ya Ankara bürokrasisinde.
Evet.
E, tabii bunun yanında e, yetiştirdiğimiz siyasetçilerimiz de var. Yetiştirdiğimiz siyasetçilerimiz de var. Bizim e, gayemiz, e, demin de dedik ya, ortak akıl, istişare. E, Biz istiyoruz ki bu arkadaşlarımızı belli dönemlerde bir yerlerde toplanalım.
Evet.
Toplayalım bu arkadaşlarımızı. Fikir alışverişlerinde bulunalım. Bolu'muzun faydasına olacak ne varsa
Kendi alanları.
kendi alanlarıyla ilgili. Artı e, bizim Ankara bürokrasisinde e, çok tecrübeli, çevresi olan siyasetçilerimiz mevcut.
Hı hı.
AK Parti üçüncü sıra Milletvekili adayı Kazım Konak, Bolu'nun sorunlarıyla ilgili istişareler yapacaklarını da vurguladı.
yirmi bir yıllık AK Parti iktidarından bahsediyoruz ve bunların, bu arkadaşlarımızın çok büyük tecrübeleri ve Ankara bürokrasisinde de çok büyük çevreleri var. Bu arkadaşlarımızı, kardeşlerimiz de zaman zaman toplanıp bunun faydasına ne yapılabilir konuşup ve onlardan Bolu yararına kapılarını çalıp Bolu'nun, Bolu insanının faydalanmasıyla ilgili bir düşüncemiz var. Bolu'nun bütün siyasi ve işte bürokrasi, devletin üst kademelerinde görev yapan abilerimizi, kardeşlerimizi zaman zaman toplayacağız. Bolu ile ilgili ya da kendi alanlarıyla ilgili ya da Bolu'nun problemleriyle ilgili İstişarelerimizi yapacağız. Bunları değerlendireceğiz. Ortaya bir yol haritası koyacağız. Ve işin içine bu arkadaşlarımızı da çevreleriyle beraber katıp daha güçlü, daha güçlü, daha güçlü e, söz sahibi olma adına e, yapmayı e, düşünüyoruz inşallah. Yapmayı düşünüyoruz. Burada da tabii temsil açısından e, Ankara'da da e, Bolu'yu güçlü şekilde de temsil etmemiz gerekiyor. Güçlü şekilde temsil etmemiz gerekiyor.
Bunun için lobi çok önemli. En önemli şeylerden birisi.
Evet, güçlü şekilde temsil temsil etmemiz de gerekiyor. Ee, bizim düşüncemiz, yani benim düşüncem bu şekilde.